2. Balkan Savaşı ve sonuçları. Savaşın nedenleri. Bulgaristan'ın 1. Balkan Savaşı'nda elde ettiği toprakların fazlalığı diğer Balkan devletlerini rahatsız etmişti. Bulgaristan'ın gücünün artması diğer devletler tarafından endişeyle karşılandı. Balkan devletleri arasında toprak paylaşımı konusunda anlaşmazlıklar yaşandı. Savaşın gelişimi. Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ, Bulgaristan'ı yenmek ve daha fazla toprak elde etmek için bir geldiler. Bulgaristan'ı desteklemek için Osmanlı Devleti de savaşa katıldı. Osmanlı Devleti, Kırklareli ve Edirne'yi geri aldı. Savaşın sonuçları. Balkan Devletleri, 1913 Bükreş Antlaşması'nı imzaladılar. Osmanlı Devleti, Bulgaristan, Yunanistan ve Sırbistan ile ayrı antlaşmalar imzaladı. Osmanlı Devleti'nin toprakları önemli ölçüde küçüldü. Osmanlı Devleti, Balkanlardaki varlığını sadece Doğu Trakya'ya indirdi. Batı Trakya sorunu ortaya çıktı. Göçler, hastalıklar ve ölümler nedeniyle Darüleytam açıldı. Meriç Nehri, yeni sınır olarak kabul edildi. Osmanlı Devleti içinde göç hareketleri yoğunlaştı. Alman subayları ile Osmanlı ordusu yeniden düzenlendi. İttihat ve Terakki Partisi, Osmanlı yönetimini ele geçirdi. Osmanlıcılık akımı zayıfladı ve Türkçülük akımı güçlendi. Soru cevap 1. 2. Balkan Savaşı'nın nedenleri nelerdi? 2. Balkan Savaşı'nın nedenleri. 1. Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'ın elde ettiği toprakların fazlalığı, diğer Balkan devletlerinin Bulgaristan'ın gücünden endişe duyması ve toprak paylaşımı konusunda anlaşmazlıklar yaşanmasıydı. 2. 2. Balkan Savaşı'na hangi devletler katıldı? 2. Balkan Savaşı'na Sırbistan, Yunanistan, Karadağ, Bulgaristan ve Osmanlı Devleti katıldı. 3. 2. Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin rolü neydi? 2. Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti, Bulgaristan'ı desteklemek amacıyla savaşa katıldı ve Kırklareli ile Edirne'yi geri aldı. 4. 2. Balkan Savaşı'nın sonucu ne oldu? 2. Balkan Savaşı, Osmanlı Devleti'nin topraklarının önemli ölçüde küçülmesiyle sonuçlandı. Osmanlı Devleti, Balkanlardaki varlığını sadece Doğu Trakya'ya indirdi. 5. 2. Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti ne gibi sonuçlarla karşılaştı? 2. Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti, toprak kaybına uğradı, Balkanlardaki varlığı azaldı ve Batı Trakya sorunu ortaya çıktı. 6. 2. Balkan Savaşı'nda Kemal'in rolü neydi? 2. Balkan Savaşı'nda Kemal Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanı olarak görev aldı. 7. 2. Balkan Savaşı'nda Enver Paşa'nın rolü neydi? 2. Balkan Savaşı'nda Enver Paşa, Edirne Fatihi unvanı ile Çatalca Birlikleri Kurmay Başkanı olarak görev yaptı. 8. 2. Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti hangi antlaşmaları imzaladı? 2. Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti, Bulgaristan ile İstanbul Antlaşması, Yunanistan ile Atina Antlaşması ve Sırbistan ile İstanbul Antlaşması'nı imzaladı.